Diyanet TV ekranlarından Bir Çocuk Bir Dünya'dan merhaba arkadaşlar. Ekran başına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Biz yine çok mutluyuz. Çünkü her bölümde arkadaşlarımızı, farklı arkadaşlarımızı farklı konularla misafir ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da telefon bağlantılarımız var. Bizlerle güzelliklerinizi paylaşabilirsiniz. İletişim adreslerimiz bilgi@diyanet.tv adreslerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Sizleri sevgiyle selamlıyoruz. Bir Çocuk Bir Dünya başlıyor. Sevgili arkadaşlar, bugün yeni arkadaşlarımız bizlerle birlikteler. Onlarla bugün neleri konuşacağız? Çiçeklerden bahsedeceğiz, renklerinden, kokularından ve güzelliklerinden paylaşacağız. Arkadaşlarımıza sorular yönelteceğim. Bakalım neler söyleyecekler. Merak ediyorum ben de açıkçası. Bakıyorum bugün kimler bizlerle? Nisa, Eylül ve Ahsen. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyiz.
Çok güzel görünüyorsunuz. Ahsen'cim, seninle hemen sohbetimize başlayalım mı? Ahsen'i alkışlarla mikrofona davet ediyorum. Evet, Ahsen'cim hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim.
Ahsen çok güzel görünüyorsun. Saçların çok güzel. Kim hazırladı seni?
Annem.
Annen hazırladı. Sen mi istedin bu saç modelini?
Yok, annem istedi, annem yaptı.
Annen istedi, annen yaptı. Elbisen de çok güzel. Bayıldım. Ahsen kaç yaşındasın?
5.
5 yaşındasın. Neler yapıyorsun?
Evde birazcık oturup boyama falan yapardım. Resimler çiziyorum. Ders
Yapardım derken çok eskilerden mi? Şimdi yapmıyor musun?
eskilerden değil de yani.
Yani.
Benim boş kağıtlarım var. Onlara resim çiziyorum. Anneme hediye ya da babama, arkadaşlarıma hediye ederim diye düşünüyorum.
Sen resim yapmayı seviyor musun?
Hı hı.
Hangi resimleri yaparsın?
Bir tane çocuk yaparım, kalp yaparım.
Evet.
Harflerden yazı çizerim, imza yaparım.
Çok sevdiğin böyle birine hediye almak istiyorsun. Ona hangi çiçeği almak isterdin?
Pembe bir tane ilkbahar çiçeği almak isterim.
İlkbahar çiçeği nasıl bir çiçekmiş? Biraz tarif eder misin?
Böyle ilkbahar çiçeği böyle birazcık küt uçları.
Küt uçları. Evet.
Böyle gökkuşağı gibi şöyle.
Evet.
Ortasında da böyle bir tane sarı şeyler var. Onları hediye etmek isterim.
Hediye etmek istersin. Güzel bir şey. Ahsen'cim bugün bize ne okuyacaksın? Ne hazırladın?
Şiir.
Şiir okuyacak. Dinliyoruz. Mikrofon senin Ahsen'cim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Buyur.
Tamam. Küçük kul, mutluluğa uzanan sevgi dostluk yolum. Ben küçük, Yüce Allah'ımın küçük bir kuluyum. İpek gibi kalbimle Mevla'nın hikmetiyim. Son Resul'e inanan Muhammed ümmetiyim. Galiba şu yok değil de şu şey bir kısmı daha var.
Bu kadarcık mı? Hı.
Kuha falan yok.
Hatırlayamadın mı şu anda? Ama çok güzelmiş, bayıldım. Sen Mevla'nın küçük bir kulu musun?
Evet.
Nasıl güzel bir kulsun. Büyünce ne olmak istiyorsun?
Kulum ben. Büyüyünce ben galiba kuaför olmak istiyorum.
Galiba kuaför olmak istiyorsun ki bence de olursun.
Hı.
Saçlar falan da çok güzel. Ahsen'e çok teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine uğurluyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bir telefon bağlantımız var. Hemen bir merhaba diyelim telefondaki arkadaşımıza. Merhaba.
Merhaba.
Mekiye hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Mekiyeciğim kaç yaşındasın?
5.
5 yaşındasın. Bugün bize ne okuyacaksın? Ne hazırladın?
Subhaneke.
Sübhaneke duasını dinliyoruz Mekiyeciğim.
Subhaneke. Çal Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrük.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum Mekiye. Bunu kim öğretti sana?
Öğretmenim.
Öğretmenin öğretti. Çok güzel öğrenmişsin. Çok teşekkür ediyoruz Mekiye'ye.
Öğretmenim.
Efendim?
Sümeyye öğretmenim.
Sümeyye öğretmenine çok teşekkür ediyoruz Mekiyeciğim. Mekiyeciğim seni çok öpüyorum. Allah'a emanet ol. Hoşça kal. Evet, ikinci arkadaşım Eylül'le sohbetime devam etmek istiyorum ve Eylül'ü alkışlarla mikrofona davet ediyorum. Gel bakalım Eylül. Evet, kırmızılar içerisinde bir prenses geldi. Hoş geldi.
Hoş bulduk.
Nasılsın Eylül?
İyiyim.
Eylül'cüm kaç yaşındasın?
5.
5 yaşındasın. Neler yapıyorsun?
Resimler çiziyorum.
Seviyor musun resim yapmayı sen de?
Hı hı.
Evet. Eylül'cüm, Eylül hangi ayımız biliyor musun?
Hı.
Sonbahar mevsimini duydun mu?
Duydum.
Sonbahar mevsiminden bir ay Eylül.
Yapraklar süzülür.
Evet.
Yerde yapraklar olur.
Evet.
Temizlik görevlileri temizler ama çok yorulur.
Evet, temizleyenler yorulur. Ama o yapraklar düşünce de çok güzel oluyor değil mi sokaklar? Mesela annene veya çok sevdiğin birine bir çiçek almak istersen ne alırdın?
Papatya.
Papatya alırdın. Bir buket hediye ederdin, öyle mi?
Hı hı. Hı hı.
Evet. Eylül'cüğüm bugün bize ne hazırladın, ne okuyacaksın?
Yemek duasını okuyacağım.
Seviyor musun yemek yemeyi ve yapmayı?
Evet, seviyorum. Çok seviyorum.
Mesela neler yapıyorsun? Kurabiye yapmayı biliyor musun? Annenle birlikte mi yaparsınız?
Evet, yaparım.
Evet.
Ondan sonra
Mesela yemeğe oturmadan önce ne dersin?
Bismillahirrahmanirrahim dedim.
Ne dersin?
Bismillahirrahmanirrahim dedim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir daha söyleyelim mi Eylül'cüğüm beraber? Yemeğe oturmadan önce Bismillahirrahmanirrahim dersin.
Hı hı.
Peki bitince yemek duasını nasıl yaparsın? Dinliyoruz bakalım. Eylül yemek duasını nasıl yapıyor? Mikrofon senin Eylül'cüğüm. Yemek duası.
Yemek duası. Allah'ım el açtım Allah'ım sana. Akıl, sağlık, doğruluk, iyi huylar ver bana. Yemezsem büyüyemem, okuluma gidemem. Çabuk çabuk gelelim, okulumuza gidelim. Bizi yaratan Allah'a her zaman şükredelim.
Amin. Çok güzel. Nerede öğrendin bu duayı Eylül?
Öğretmenimden.
Öğretmeninden. Peki ekran başındaki arkadaşlarına söyler misin? Sizler de yemek duasını yapın ve öğrenin.
Sizler de yemek duasını yapın ve öğrenin.
Güzel bir şey değil mi?
Hı hı.
Evet. Eylül'cüğüm büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Doktor.
Doktor. Sen hiç doktora gittin mi?
Hı hı, çok gittim.
Çok gittin.
Hı hı.
Ne yapıyor doktorlar?
Muayene ediyor, iğne yapıyor.
İğne yapıyorlar. İyi olmamız için değil mi? İğneden korkmayalım. Korkulacak bir şey değil ki Eylül'cüğüm.
Ben korkmuyorum.
Evet, ben de korkmuyorum. Sen korkuyor musun Nisa? Korkulacak bir şey değil. Eğer sağlığımız içinse yapılmalı. Öyle değil mi?
Hı.
Evet, Eylül'e teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine uğurluyoruz. Evet Eylül'cüğüm. Evet. Şimdi bir telefon bağlantımız var. Alo.
Alo.
Merhaba Akif.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Akif'ciğim kaç yaşındasın?
4.30.
4,5 yaşındasın. Nereden arıyorsun bizi?
Telefon Ankara'dan.
Ankara'dan arıyorsun. Akif'ciğim bugün bize ne hazırladın?
Subhaneke.
Sübhaneke duası dinliyoruz Akif'ciğim.
Subhaneke. Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrük.
Çok güzel. Aferin sana. Kim öğretti bu duayı sana?
Kendim.
Kendin öğrendin. Çok güzel okudun. Aferin sana. Akif'cim çok teşekkür ediyoruz. Bir Çocuk Bir Dünyayı aradığın ve bu güzelliği bizimle paylaştığın için seni çok öpüyoruz. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Teşekkür ediyoruz Akif'e ve son arkadaşım Nisa'yı alkışlarla mikrofona davet ediyorum. Nisa hoş geldin. Çok güzel böyle naif ve yumuşak. O kadar güzel geldin ki tatlı tatlı. Nasılsın?
İyi.
Nisa'cığım kaç yaşındasın?
Unuttum.
5 mi acaba? 4. Yok canım.
5'ten sonra gelen şey.
5'ten sonra ne geliyordu? 6.
6.
Ay hatırladık. 6 yaşındaymış Nisa. Nisa'cığım elbiseni kim aldı?
Doğum günümde Tuğba halam aldı.
Doğum gününde Tuğba halan aldı. Nisa'cığım azıcık mikrofona yaklaşır mısın? Ekran başındaki arkadaşların duysun nasıl güzel konuştuğunu. Elbisesini doğum gününde halası almış Nisa'nın. Güzel günlerde giy. Çok güzel, çok yakışmış sana da.
Teşekkür ederim.
Nisa'cığım neler yapıyorsun?
Eve gittiğimde ödevlerimi çalışıyorum.
Evet.
Okuluma gidiyorum arada bir. Canlı derse gideceğiz bu arada.
Canlı derslere katılıyorsun. Evet. Arkadaşlarımız da bizi dinliyorlar. Öyle değil mi? Nisa bakın ne diyor biliyor musunuz? Canlı derslere katılıyorum, ödevlerimi yapıyorum. Nisa ile bir konuşalım bakalım. Çiçekleri tanıyor musun Nisa? Hangilerini tanıyorsun?
Gül, papatya.
Evet. Gül, papatya, menekşeyi duydun mu hiç?
Gül,
Nasıl bir çiçek menekşe?
melekşe. Böyle yaprakları böyle şey, böyle
Evet. Yaprakları var. Üzerinde mesela renkli çiçekleri olabiliyor. Mor, pembe, kırmızı. Camların önünde oluyor. Çok güzel bir çiçek. Nisa'cığım, peki çiçeklerden bal özü toplayan hangi canlı?
alı.
Nasıl ses çıkartıyor? Nasıl? Vu diye mi? Arı nasıl ses çıkartıyor? Vız değil mi? Evet. Çiçeklerin güzel büyümeleri için neler yaparız Nisa?
Su.
Ne yaparız?
Su.
Su veririz onlara değil mi? Güzelce büyüyüp.
Bir de su, toprak, güneş.
Evet, üçü çok önemli.
Arkadaşımız.
Su, toprak ve güneş. Güzel büyümeleri için.
Bir de şey lazım, gübre.
Bir de gübre lazım. Teşekkür ediyoruz. Bakın hepiniz bir şeyler söylediniz. Güzel bir çiçeği nasıl büyütebileceğini bütün ekran başındaki arkadaşlarımız da öğrendi. Peki senin baktığın, büyüttüğün bir çiçeğin var mı Nisa?
Ay, bir sürü var.
Bir sürü var.
Biraz anlatır mısın?
Böyle bir üçü de ablamın, bir tane benim var. Böyle ısıyacak, böyle çiçek açacak. Ben onu çok seviyorum.
Sen onu çok seviyorsun ve ona bakıyorsun değil mi? Çok güzel. Nisa, bize bugün ne okuyacaksın?
Rabbi yesiri biliyorum.
Rabbi Yesir duasını hadi dinliyoruz Nisa'cığım.
Rabbi yesir ve la tuassir, Rabbi temin bil hayır Allah'ım. Kolaylaştır, zorlaştırma Allah'ım. Bu işimi sabırla bitir. Amin.
Amin. Çok güzel. Kim öğretti bu duayı sana?
Öğretmenim.
Çok güzel öğrenmişsin sen de. Nisa'cığım, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Doktor.
Doktor olmak istiyorsun. Ne doktoru?
Göz doktoru.
Göz doktoru. Göz doktorları ne yapar?
Gözlerimize bakarlar iyi mi kötü mü diye.
İyi mi kötü mü bakarlar. Gözlük verirler. Eğer görmemizde sıkıntı varsa. Evet Nisa'cığım, sana çok teşekkür ediyoruz. Nisa'yı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Evet, bugün arkadaşlarımız Nisa, Eylül ve Ahsen bizlerle birliktelerdi. Güzellikleri paylaştılar. Çok teşekkür ediyoruz onlara. Sevgili arkadaşlar, hiçbir yere ayrılmayın. Oyunumuzla devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, eşleştirme oyunumuzda karşınızdayız. Ben hemen oyun evime doğru yürürken ilk arkadaşım Ahsen'i de çağırıyorum oyunumuzu oynamak için. Ahsen'cim gel bakalım. Şimdi Ahsen'cim, bu oyun evimizde pencerelerimiz var. Bu pencerelerimizden birini açmanı istiyorum ve çıkan resmin aynısını da bulacağız diğer pencerelerde. Başlıyoruz. Ne çıktı? Marul mu? Evet.
Marul değil.
Marul değil. Ispanak, evet şimdi gördüm. Ispanak çıktı. Evet, ıspanağı buluyoruz. Hangi pencerenin altında?
Bulamadım ya.
O değil.
Yeniden yapabilir miyim?
Hayır hayır, devam ediyoruz. Arıyoruz ıspanak. Nerede acaba? Pencerelere bakalım. O da değil. Biber varmış orada da.
Mantarmış.
Mantarmış. Buluruz biz o ıspanağı. Bu da biber, o da değil. Evet.
Bu da mantar.
O da mantar.
Buna bakayım. Brokoli.
Brokoli çıktı.
Havuç.
Evet. Ispanak hangi pencerenin altında?
Buldum.
Buldun, harikasın. Çok mu mutlu oldun? Evet, çok güzel bir oyun değil mi? Kapatmayalım, açık kalsın. Bildiğimiz pencereler açık kalabilir Ahsen'cim. Evet, sana teşekkür ediyoruz Ahsen. İkinci arkadaşım Eylül'le devam ediyorum. Gel bakalım Eylül.
Böyle gidebilir.
Eylül'cüm hazır mısın pencereni açmak için? Hazırsın. Aç bakalım istediğin bir pencereyi. Ne çıktı? Karnabahar. Acaba nerede karnabahar? Tam açalım pencereleri, resimleri görelim.
Hayır, patlıcan.
Patlıcan. Patlıcan ne renk Eylül? Mor. Evet. O da değilmiş. Acaba nerede? Karnabahar nerede? Onun eşini bulacağız Eylül'cüğüm. Evet, tam açalım pencereleri Eylül'cüğüm. Göremiyorum ben buradan. O neymiş? Havuç. Evet, değil. O da brokoli.
Patlıcan dedirtecek beni.
Sen patlıcanı aramıyorsun ki, karnabaharı arıyorsun. Hadi bakalım nerede karnabahar? Oraları açmıştın. İkinci sıraya geç. İkinci sıra neresi? Burası. O da boş bir pencere. Evet, açmadığın pencerelere bakmalısın bence. Orayı da açtın. Eylül'cüğüm, ikinci sırayı açmadın mesela, bak şuraları açmadın. Evet. Oraya bakabilirsin. Nerede bu karnabahar? Tam aç, ekran başındaki arkadaşların da görsün. Neymiş o? Brokoli. Kapatıyoruz şimdi. Karnabahar, bulacağız seni. Bulduk. Duydu mu sence karnabahar bizi? Duydu. Eylül de buldu. Teşekkür ediyoruz Eylül'cüm sana. Nisa'yı çağırıyoruz Ahsen'cim. Oyunumuza devam ediyoruz. Oyunumuzu oynayalım, sonra sorunu sor. Anlaştık mı Ahsen?
Yine böyle gidelim.
Evet Nisa'cığım, aç bakalım.
Öğretmenim, bir daha böyle gidebilir miyim?
Şimdi bakalım ne o açtı? Patlıcan açtı. Acaba patlıcanın diğer eşi nerede? Brokoli, o da değil. Havuç. Hiç benzemiyorlar, hiç alakaları bile yok. O ne? Mantar. O da biber.
Öğretmenim, bulamayınca söyleyebiliyor muyum?
Arkadaşımızın bulmasını bekliyoruz Eylül'cüm. O da bulabilir. O da havuç.
Ama biz göremiyoruz, tam açsın.
Evet, tam aç Eylül'cüm. Nisa'cığım, affedersin yanlış söyledim ismini. Nisa'cığım, evet. Bulduk. Nisa da patlıcanı buldu. Siz sebzeleri seviyor musunuz?
Ben karnabahar yemiştim.
Karnabahar yemiştin, çok faydalı. Sebzelerimizi güzelce yiyoruz. Sevgili arkadaşlar, eşleştirme oyunumuzu oynadık. Arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Keyifli bir oyundu. Şimdi hediye zamanı.
Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da geldik bir bölümümüzün daha sonuna. Bugün gelen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Keyifli dakikalar geçirdik onlarla. Şimdi elimde görmüş olduğunuz bu kitaplarımız Diyanet İşleri Başkanlığımızın çocuk kitapları ve ilk arkadaşıma hediyesini vermek için yanıma çağırıyorum. Ahsen'cim gel bakalım. Geldiğin için çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum seni tanıdığım için. Ve Eylül'ü çağırıyorum. Eylül'cüm bunlar da senin. Geldiğin için çok mutlu oldum seni tanıdığım için. Ve Nisa'yı çağırıyorum. Nisa'cığım bunlar da senin. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ve ekran başındaki arkadaşlarımızla birlikte veda edelim. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.